Geldiniz kanalımıza.
Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ne yapıyoruz?
Sürpriz yumurta.
Sürpriz yumurta açılışı yapacak Muhammet bize. Hadi Muhammet, açılışa geçelim. Yap bakayım, açılışı nasıl yapıyorsun?
İlk bundan başlayalım.
Evet, aç bakalım ne var bunda. Açabilecek misin? Ne çıktı? Oo, bu ne? Çikolata.
En sonunda.
Önüne bırak, önüne Muhammet. Birinde oyuncak çıkıyor, birinde de çikolata mı çıkıyor?
Aa, gel.
Evet, ne çıktı bunda? Göster bakayım bize.
Dur.
Oo, o ne? Neymiş o? Aç bakalım. Neye benziyor bakalım.
Kağıdını çıkarttım.
Kağıdını da çıkart, resmine bak. Resimdeki kağıdı nasıl bir şey? Kağıttaki resim nasıl bir şey? Heh. Bakalım, kameraya göster kağıdı. Ne resmiymiş o? Kameraya göster bize.
Böyle.
Düzgün tut, görelim biz de.
Böyle bir.
Oo, yapboz gibi bir şey bu. Evet. Bir sonrakini açıyorsun. Oyun açacağım mı? Yapacak mı şimdi hemen? Diğerlerini açmayacak mı?
Hadi açalım.
Evet, bunlar birinci de bu çıktı. Bunu ha, onları da oyuncaklarını da onun içine koy.
Evet.
Boş olanın içine koy. Şunun içine. Aynen.
Bunu şuraya.
Buraya önümüze bırak, önümüze. Kameranın önüne.
Elimize bırakalım.
Hı.
Şöyle onu kapatalım.
Evet, ikincisini açıyoruz. Sürpriz yumurta. Bakalım bunda ne çıkacak şansımıza. Nasıl açıyorsun köşelerden? Yardım edeyim mi? Açarsın sen ya. Heh. Heh, şimdi. Evet, evet, evet. Oyuncumuz Yaşar. Hadi bakalım. Heh, açıldı. Oh be. Onda ne var? Aynı çikolata. Tamam, onu açmayabilirsin, öyle kalsın ama. Ondan sonra onu aç bakalım. Oy, onda bir şey sesi geliyor. Oyuncak sesi geliyor.
Aa, fili çıktı.
Flüt mü çıktı? Düdük. Flüt değil. Düdük Necmi çıktı. Bakayım, Düdük Necmi'yi göster. Evet, aç bakalım.
Çıktı bir şey. Demek ki uçtu.
Aba düdük.
Hiçbir şey.
Bakayım. Çal bakayım. Çal bakayım bir kere. Çal çal öyle yapın. Oy.
Oha.
Depremde o öyle düdük çalıyor. Kaybolunca.
Baba bir tane daha düdük var.
Ha.
Kırmızı var.
Güzelmiş lan düdük. Bakayım.
Bu kızlar için ama.
Şöyle bir şey. Evet.
Baksana pembe var. Bunu yiyeceğim.
Evet, Adem Bey videoya dahil oluyor ve o nasıl Adem? Nasıl tadı?
Baba ben çekiyor mu?
Evet, çekiyorum. Açtın mı onu? Evet, üçüncü yumurtamızı açtık. İçinden ne çıktı Muhammed?
<coughs> Yırttım.
Oo, etrafında gemi çıktı. Gemi mi o? Ne o?
Hayır, ayakkabı.
Oo, mükemmel bir ayakkabı çıktı.
Hem de anahtarlı.
Aynen öyle. Bu çok güzelmiş. Bunu anahtarımıza takarız. Adem sen ne yapıyorsun?
Öyle.
Adem sen ne yapıyorsun? Adem Bey.
Sen de. Baba sadece bunu iki tane koymuşlar, ona bir sürü.
He.
Bunlara bir sürü.
Onda 3 tane, bunda bir her birinde 3, birinde 4, birinde de 2.
Ben ne yiyeceğim? Ben ne yiyeceğim? Ben ne yiyeceğim?
Hadi sen de ye bakayım tadı nasıl, güzel mi? Adem nasıl tadı, güzel mi?
Toplan.
Beğendin mi? He? Nasıl tadı Muhammed?
Nefis.
Bili bili. Tadı nasıl, güzel?
Bu çikolata, bu da Nesquik.
Evet, birer tane Nesquik koymuşlar içine.
Evet.
Dörder tane.
Bu çikolata, bu yok.
Yok ya. Hadi. Güzel mi? <gasps> Hani benim ikisi nerede?
O adam ne?
Orada var bir tane var. Tazini.
O.
Evet, videoyu bitiriyoruz.
Ya bir tane daha var.
Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım.
Tintine basmayı. Görüşürüz.
Hoşça kalın. Vili vili Muhammed. Hoşça kalın Adem. Bay bay yap. El salla.
Baba kafası. <laughs>